Benim de bu sene yaklaşık bir üç tane bahçemde de meyve yok kıymetli çiftçiler. Geçen sene çok güzel baktığımız bir bahçeydi. Biraz riskli bir bahçeydi burası. Mayıs'ın ilk haftasındayız. Maalesef çok güzel meyveler bekliyorduk biz burada ama don çukurların olduğu riskli bir yer olduğu için burası, buradan bir meyve alamayacağız kıymetli çiftçiler. Yani geçen sene bu yirmi beş otuz santimlik sürgünleri, hatta rengini görüyorsunuz, açık sarı olmuşlar. Yani tomurcukları maalesef olduğu gibi görüyor musunuz, dona kalmışlar. Ee, yani çok güzel bir ürün bekliyorduk biz burada. Bahçe sahibi tabii bizlerin de başarısız olduğu bahçeler var tabii. Sağ sol komşular da, bu da sağ bir komşu. Aynı şekilde buralar da hep don vaziyette. Sol tarafımız da öyle. Bu da hatta keşfete düşmüştü, çok güzel bir budama. Bunlar hep böyle aşağı doğru sarkacak demiştik. Ama maalesef dondan dolayı buradaki meyve gözlerini kaybetti kıymetli çiftçiler. iki yüz tane ağaç var. iki yüz ağacımızdan bir tane bile meyvemiz yok. Ha, tomurcuklarımız olduğu gibi duruyor ama onlar meyveye dönmeyecek maalesef. E ne yapacağız? Yola devam. Bakımı kesecek miyiz? Hayır, kesmeyeceğiz. Umudumuz ne zaman? Umudumuz bir sonraki yıla, biliyorsunuz değerli çiftçiler. Ee, iki yıl önce aldığımda çok riskli bir bahçeydi. Uğraştık ettik. Tam böyle son noktaya gelmişken ne oldu abi?
Türkiye genelinde öyle oldu hocam. Ya değil ki.
Evet. Burası tam don çukurların olduğu yer kıymetli çiftçiler.
Bir de alan işi bu. Yani ona kimse
Hani çok güzel meyve yapacaktı normalde ama olmadı. İki defa üstte don yiyince, hatta cevizler bile dondu burada kıymetli çiftçiler.
abi kurumuş.
Onlar kendine geldiler. Yani Eren hocam başarısız mısınız? E tabii ki bizim de böyle başarısız olduğumuz bahçeler oluyor kıymetli çiftçiler. Burada da elliye yakın meyve ağaçlarımız vardı. Biliyorsunuz ki şeftali, armut, elma. Geçen sene de her sefer paylaşmıştım size, böyle iri iri meyveler yapmıştı. Ama maalesef burada da hiçbir meyve ağaçlarımızda şu anda meyve yok. Şu şeftaliler böyle salkım salkım meyve yapmıştı geçen sene. Onlar da don vurdu. Şu armut ağaçlarımız çok güzel meyveleri vardı ama maalesef onlardan da hiçbir şekilde ürün alamayacağız. Kıymetli çiftçiler. Yer Bergama, Yukarı Kırıklar Köyü. Hemen sol bahçemiz bu da. Bu da sol bahçe kıymetli çiftçiler. Yani don vurdu mu maalesef bir şey yapamıyoruz. Olduğu gibi bütün meyve ağaçlarımız da bomboş. Bu şeftaliler geçen sene çok güzel tutmuşlardı.